Buyurun.
Elinize,
Son yorumlar.
Çorba yaptılar seni.
emeğinize sağlık.
Özgül abla hemen bir şey soracağım.
Hepinizin eline, emeğine.
Benim tabağımı yerken de çok beğendiğine eminim. Beğendin de, kötü bir yorum da yapmadın.
Yok.
Sadece bir kafası karışık gibi bir yorum yaptın.
Evet, olabilir.
Bu tabağı hiç beğenmedin. Yani burada aslında üç verdiğin için yani çok da bir şey söylemek istemiyorum ama yani bu tabağa üç verdiğin için, kendi tabağıma da üç verdiğin için ben buna kızıyorum. Yani sarışı, kızartması, tadı benim tabağım daha güzel. Yani ikimize üç verdiğin için ben buna kızıyorum işte. Yani yine hakkımın yendiğini düşünüyorum bir yanda.
Kübra'nın hakkı değildi.
Bir tanem, üzgünüm, üzgünüm bir tanem.
Hani ona iki versen.
Gerçekten elinize, emeğinize sağlık. E, hepiniz çok iyisiniz, çok güzel lezzetler var.
Özgül abla.
Ama ufak tefek e, kusurlar hani yani elim böyle olmak şeyinde olduğu için, durumunda olduğu için.
Yok tamam doğru ama yani bir son bahane bulabiliriz mesela. Yani hiçbir şey bulamadınız. Zaten tadı kötü ama siz hani kalp kırmamak adına dediniz ki işte yani makaraya vurarak söylediniz.
Ay ben size kıyamam.
O tabağa kalktınız ona üç verdiniz. Benim tabağımda hiçbir kötü yorum yoktu. Kalktınız ona üç verdiniz.
Çiğdem Hanımcığım, bu tabağa ben iki verseydim şu anda
Vallahi ben de Çiğdemciğim.
Lütfen araya girme.
herhalde burada bir action yükselme olacaktı zaten.
Ama en azından hak etmişliğini verirdin. Hak e- yani verdiğin tabağı savunurdun.
Özgül. Özgül abla seni korkuttular mı?
Vallahi Çiğdemciğim ben de seninle aynı tabakla aynı puan alma aldığım için çok üzgünüm.
Ne yaptılar?
Hele de bir çömez bir gelinle aynı puanları aldığım için çok üzgünüm
Aa.
O çömez
yani.
Çömez, pardon kim?
gelin seni bu hafta buradan yolluyor canım.
Çömez, e, arkadaşınıza bu şekilde yani
Evet.
Yok
Çömez demek ne demek Özgül
çömez.
onlar duyunca onlara saygısızlık ama onlar kullanınca gayet normal böyle şeyler bu masada.
Hanım? Niye çömez ne demek?
Acemi demek, yeni demek, kötü değil, argo değil.
Saniye, bir saniye. Meltem abla.
Yeni desin o zaman. Bana o demek bu demek diye gelmeyin benim karşıma.
Yeni. Yeni,
Meltem abla.
Neyse demesi gereken onu desin.
yeni, Türkçe, Türk dil edebiyatında yeni demek, yeni,
Ben senin sizin
Tamam, teşekkür
taze.
fıtratınızı anlamak zorunda
ederim.
Ben size yarın
değilim arkadaşım.
Yeni demek.
sözlük getireceğim. Söz veriyorum size. Hem atasözleri ve deyimler kitabı getireceğim, hem de sözlük getireceğim.
Öğretmen de tut. Öğretmen de tut.
Sürekli çünkü
Bu
O kadar masrafa.
herkese, herkese sürekli çünkü kelimeleri öğretmeye çalışıyorsunuz.
ikisine değil mi? Bu ikisine.
Ben öğretmiyorum hayatım. Kendisi çömez ayıp bir kelime olarak algıladı görümcem. O yüzden ben dedim ayıp bir kelime değil dedim. O görümcem de anlamını söyledi.
Hayır, gö görüm, görümcem hayır ayıp bir kelime olarak algılamadı. Kıza o şekilde demenizi ayıp bulduğu için söyledi.
Niye? Ayıp bir kelime mi yani?
Hayır,
Çömez.
Güzel bir kelime mi?
güzel de bir kelime değil.
Evet, çömez yeni demek.
Eskimiş gelin.
Ya, hayır. Evet, ben buranın
Eski gelin. Evet mesela ben de sana
Daha dipçik gibi
eskisiyim.
böyle söyleyeyim.
Evet, söyleyebilirsin.
maşallah, seni böyle cebinden döker taş niyetine.
Kızlar bir saniye ya. Bir saniye.
Belli canım döktü.
Çiğdem, Kübra.
Gurur duyuyorum.
Kübra'cığım bir saat sabahtan beri susuyorum susuyorum yeter ama ikiler üçler havada uçuşuyor. Kızlar yapamamışsınız, becerememişsiniz ya. Özgür ablacığım tekrar teşekkür ediyorum.
Rica ederim, eline sağlık canım.
Çiğdemciğim sen de aşkla yapamamışsın. Bak ben aşkla yapmışım. Ne dedi? Aşk gelin dedi. Ne kadar güzel şeyler saydı.
Senin aşkını koymuyor.
Sabırsızlıkla bekliyordum ya.
O güzel enerjimi bak ben yemeğime de yansıtmışım, ne kadar güzel.
Afiyet olsun.
Siz de böyle yapsaydınız.
Ya tamam koymuşsun ama ben de kalkıp kafam falan karışık değildi benim bu tabağı yaparken, onu söylüyorum yani.
Herkese yorumla direkt daha görür görmez böyle o kadar güzel iltifat etti ki.
Neyse özür dilerim. Hani senin adına da özür dilerim. Ben hani öyle e, hani e, içsel düşündüğüm için öyle söyledim. Tabii ki olmayabilir ama burada kafa karışıklığı hepimiz de yaşıyoruz. Bu da ayrı bir mesele.
Kafamız çok yani benim kafam zaten bir tane bir yere odaklı şu anda.
Evet. Evet.
Onu yapmaya çalıştığım için kafam hiç karışık değil.
Canım hep seni birinci yaptım farkındaysan. Ben yani bunu özellikle seçerek şey yapmıyorum.
Yok yok onunla bir alakası yok. Ya hak ettiğim için yaptın Özgür abla. Tabii ki de beni bulduğun için yapmadın ama ben hayır ya bu tabağı bu o kadar mesela yorum yaptıktan sonra onun tadını alamadım, bunun tadını alamadım.
Evet. Evet. Lütfen bebeğim, haksızlık olarak nitelenme.
Hayır yani eğer bana üç, oraya iki versen gerçekten bu kadar sesim çıkmayacaktı.
Nitelendirme lütfen, ne olur.
Çünkü ben onun iki hak ettiğini biliyorum zaten. O iki tabağı hak ediyordu.
Hayır, kendisi ikiyi hak ediyordu.
Aa. O gerçekten onun için bile teşekkür ederdim Özgül ablaya.
Eğer ikiyi alsaydı yemin ederim var ya seni panter gibi üstüne atlardı yani o derece.
Ben senin görümcenden başka kimseden bu masadan iki almıyorum. Senin
Yani bir
Bunu bana diyen
görümcen hariç.
şey söyleyeceğim.
stajyer gelin mi acaba? Bunu bana stajyer gelin.
Anlamadım.
Stajyer gelin söylüyor bunu
Kim gelin?
Ay pardon, gelinliğin
bana. İstediğimi istediğime veririm.
Tövbe estağfurullah.
gelinliğin ustalıkla, stajyerlikle ne alakası var?
on altı yıllık gelininin
Tabii ki.
Siz
yaptıklarını.
Vallahi
ustasınız o zaman, biz
Tabii ki.
Çiğdemciğim.
on altı
stajyer.
Tabii ki.
yıllık gelininin yaptığı tabağa bak.
Ya size bir şey söyleyeyim mi? Burada e, otolastikçi Özgül ablacığım
Özenti.
Bak ay.
Şu sanayiye bir geldim.
bir tadım yaptı. Çok da yorumlarını, puanlarını önemsemeyin yani.
Oo. Ses arıyor ses.
Ses yok.
Yorum bile yapamadı. O derece.
Ses yok.
Sesli börek değil adı. Bak yazıyor.
Çıtır börek.
Çıtır. Sesli börek değil.
İşte çıtır demek ses demek. Çıtır.
Ses demek ya.
Bir saniye
Çıtır.
Sende de yoktu.
kızlar, bir saniye Meltem ablacığım dışarıda dedin yani öz...
Tadı tuzu ve bakar mısın?
Ablacığım bir şey söylüyorum.
Bunun böreği gibi burası.
Adım Çiğdem Meltem.
Meltem ablacığım.
Bunun böreği gibi çiğ değil. Bak, bak.
Ya bunun deyip durmasana bana ya.
Bakar mısın? Bakar mısın? Bak, bak.
Saygısızsın sen ya. Ya nimete bile saygın yok ya.
Bak.
Bak bak bak. Hepsine bak.
Bak.
Hey, onların neyi var? Neyi var onların? Senin bir kere gelininin sarışına bak ya. Böyle mi sarılır bu börek?
Aynı. Bak, aynı. Bir farklılık var mı sarılışında bana söyler misin?
Ya bir kere ya Allah aşkına.
Aynı. Aynı.
Sakin.
Bir farklılık ben göremiyorum.
Nasıl göremezsin ki? Çünkü o senin gelininin tabağı.
Ne var? Bu kırmızı, bu turuncu mu?
Sen zaten normal yorum yapabilen bir kadın değilsin. Bak yükselmeyeyim diyorum.
Bak, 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 bak.
Elimde değil.
Ortasını bile ısırdım.
Sarışına bakın, sarılışına bakın. Yani bu sarılış doğru öyle mi?
Bak. Bak, bak.
Ha doğru.
İçinde yufkalar gözüküyor mu? Bak, ortasına kadar.
Ne, ne gözükmüyor mu?
Seninkinin buraları gözükmüyor.
Çiğdem. Çiğdem canım.
Bakar mısın?
Fatma'nınki nana? Fatma'nınki hangisiydi?
Bakar mısın?
Meltem ablacığım bir şey söylüyorum ya.
Yok içi falan dolgun yani. Öyle boş falan değil.
Ablacığım bir şey söyleyeceğim.
Neyi
Sen hala
Gördün
ispatlamaya
tabakta.
mü? Şunu
çalışıyorsunuz?
Abi delireceğim ya.
ispatlamaya çalışıyorum. Bak seninkine. Hele bak, yufkaları şurada gözüküyor, bir de benimkine bak.
Meltem Hanım orayı dağıttı ya. İyi bakın.
Hı.
Şu lenslerinizi çıkartıp gelir misiniz bir dahaki programa?
Aynen. Lensi. Ben mi?
Evet.
Vallahi billahi gelirim. Ama söz ver.
Görmüyorsunuz ya.
Sen de dolgunu, botoksunu, dudağını, çeneni, kaşını, saçını çıkartıp gel.
Onlar... Sen güzellik uzmanıysan bana belgeni getir.
Hodri meydan.
Benim eğer çenemde herhangi bir işlem varsa sana senden özür dileyeceğim. Eğer benim çenemde işlem varsa senden özür dileyeceğim.
Bütün belgelerimi getireceğim sana. Söz mü? Söz mü?
Güzellik uzmanısın ya, bana bunu ispatlayacaksın.
Kaşı tamam. Hodri meydan.
Eğer benim çenemde işlem varsa, benim yanaklarımda işlem varsa bana bunu ispatlayacaksın.
Aha. Tamam. Sendeki işlemler, kirpikler, saçlar, dudaklar, burun, burun.
Çok bilmiş. Seni rezil edeceğim, rezil. Sana kafayı taktım sana. Ha, ne oldu şimdi toparlıyorsun. Bak ben senin gözün mü bozuk?
Gözünden bozuk, gözünden bozuk. Ben sana belgelerimi getireceğim. Aha şimdi kızımı arayacağım, bütün belgelerimi göstereceğim sana.
Canım benim, seni rezil edeceğim.
Kızlar bir saniye ya.
Diş, diş.
Bir sakin.
Artı bende hiçbir şey yok.
Hayır, o zaman bana yuvarlak hesap yapamazsın. Anladın mı? Ben senin gelinin gibi senin vır vır çeneni çekemem.
Ben sana üçgen yaptım.
Çenem, çenemde ne var? Kıskanç.
Neyini kıskanayım?
Yaptırabilirsem hepsini ben kendim de yaptırırım diye bana o gün itiraf ettin burada.
Ben mi? Yaptırırım.
Evet.
Yaptırırım.
Ee, yaptıramıyorsun diye niye beni kıskanıyorsun?
Senin dilinde bile botoks var ya.
Kızlar bir saniye ya. Meltem abla, Çiğdem bir Allah aşkına sakin olun ya. Ne oluyor?
Bir çenemene bir şeyler dedi. Nedir bu?
Çıldırttınız kızı. Çıldırttınız.
Evet. Çiğdem ne oldu sana?
Ya Fatih Bey, ben bir şey söyleyebilir miyim? Şimdi yani Meltem Hanım kalktı bana dedi ki şimdi bak yine hiç tabakla alakası yok. Ay yine konuşamıyorum, sinirlendim.
Ne dedi?
Diyor ki senin çenende, yanağında bir, ben onu dedim ki gelip göremiyorsun. Dedim gelininin sarışına bakar mısın? Bir kere zaten sarımı olmamış. Hepsinde olmamış olup ya bu tabakta olmamış. Diğerlerini bilemem. Ama olmamış diyorum. Hayır olmuş diyor. Ondan sonra ben dedim ki bir dahaki tadıma lütfen rica ediyorum lenslerinizi çıkartıp gelir misiniz dedim.
Dedin.
O da bana dedi ki o zaman sen de çenendeki, yanağındaki, işte burnundaki şeyleri çıkartıp gelir misin dedi. Arkadaş kendini burada güzellik uzmanıyım diye tanıtıyor ya. Bana güzellik belgesini getirsin ve benim çenemde, yanağımda herhangi bir işlem varsa bunu bana ispatlasın. Ben Meltem abladan özür dileyeceğim.
Şimdi ben buradan gördüklerimi söyleyeyim. Saç kaynak, dişler yapılır, kirpikler yapılır.
Ya susar mısın? Lütfen Meltem.
Söyledikleri, bir dakika.
Ya bu, ya bir şey söyleyeyim mi? Ne gereksiz konuşmalar bunlar.
Burası güzellik ya. Ya evet Fatih Bey.
Kendisi yapıyor.
E siz de belgenizi getirin o zaman.
Yarın getiriyorum.
Bakalım görürüz. Okey.
Tamam.
Peki. Çünkü bitti. Bugün bitti. Sona geldik. Birazdan beş bin lira sahibini buluyor. Hadi finale. Sevgili seyirciler, Fatih Ürek'le Gelin Görümce'de son dakikalar. Yarın büyük final var. Biriniz yüz bin lira cebine koyarken, biriniz de bütün hayalleri bavula koyup bize veda edecek. Yarınki muhteşem finalden önce bu beş bin liranın sahibini açıklamak istiyorum. Bugünün en yüksek puanını toplayıp beş bin lirayı kazanan gelinimiz... beş bin lirayı kazanan gelin...
Fatma! Evet, buyurun.
Ay, işte bu be. Ay.
Fatmacığım çok iyi puanlar aldın. Teşekkür ediyoruz.
Teşekkür ederim.
Allah bereketini versin.
Hepinize teşekkür ederim.
Güle güle harcayın. Çok teşekkürler.
Teşekkür ederiz Fatih Bey.
Sağ olun. Bugünün puan durumu şöyle. Fatma yirmi puan, Çiğdem on dört puan, Kübra on üç puan, İrem sekiz puan.
Haydi gelin görümce bir araya gelince, yansın kazan gıybeti görsen puan az gelince.